Bu gece sohbetimizde inşallah biraz Hazret'ten bahsedelim. Şeyh Muhammed Diyauddin Kaddesallahu Teala esrarehul aziz. Onun sadece bir yönünü, e, cihat yönünü size kısaca inşallah çok fazla uzatmadan anlatacağım, sohbet edeceğiz. Bu Ehlullah'ın hepsi böyledir. Tasavvuf ehli zatlar, İslam alimleri hepsi gerektiğinde, ihtiyaç olduğunda bütün işlerini güçlerini bırakmışlardır. Müslümanların, halkın, ümmetin, toprağın ve memleketin müdafası için üzerlerine düşen vazifeyi her zaman yapmışlardır. Onların asıl vazifesi ilimdir, halkın irşadıdır. İnsanların İslamiyet'e, tövbeye ve doğru yola, hidayete davet edilmesidir. Allah'ın salih kullarının, ulemanın, ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de de zaten toptan cihada çıkılması halinde bile bir kısım müminlerin kalıp e, ilimle meşgul olmalarını ve Müslümanların İslam'ı öğrenmelerine hizmet etmelerini emretmiştir. Kur'an-ı Kerim ayeti bunun ayrıca çok büyük bir vazife olduğunu beyan etmiştir. Hazret Şeyh Muhammed Diyauddin Kaddesallahu aleyhi aziz. İsmi Muhammed Diyauddin'dir. Ona Hazret Güneydoğu'da, bütün Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da Hazret lakabıyla bilinir. Erzurum civarında ise Hazreti Norşin diye bilinir. Niye öyle bilindiğini ise söyleyeceğim. Ama ona Hazreti Sani diyor büyükler. Hazreti Sani denilmesinin sebebi, ikinci Hazret denilmesinin sebebi, birinci Hazret olarak Mevlana Halid'in kabul edilmiş olmasındandır. Mevlana Halid ile Şeyh Muhammed Diyauddin'in isimleri aynıdır. Çünkü Mevlana Halid Kaddesallahu aleyhi Aziz'in ismi Halid Diyauddin'dir. Hazretin de ismi Şeyh Muhammed Diyauddin'dir. Hazret Şeyh Fethullah Kaddesallahu aleyhi Aziz Hazretlerinin yanında amel eder. Çünkü babası Seyda Şeyh Abdurrahman Tahi vefat ederken, vefat etmeden önce ki o güne kadar hiç onu ona amel ettirmiyor. Tasavvufi bir şey, şey ilimle meşgul ediyor. Tam vefat anında diyor ki oğlum diyor, Fethullah, yani Molla Fethullah, Seyda Şeyh Fethullah Verkanisi için senin için benden daha hayırlıdır diyor.
Allah Allah.
Yani böylece Şeyh Fethullah Verkanisi Kuddise Sirruhu Hazretlerine intisap etmesini söylüyor. Seyda'nın vefatından sonra, Seyda-i Tahi'nin vefatından sonra Hazret Şeyh Fethullah Verkanisi Kuddise Sirruhu Hazretlerine intisap ediyor. Seyda-i Tahi'nin yani babasının halifesi olan zata intisap ediyor. Uzun ve çileli bir amel dönemi yaşıyor.
Allah.
Yani uzun yıllar Şeyh Fethullah Kaddesallahu aleyhi hiç kimseye halifelik vermiyor. Kimseye izin vermiyor. Hatta bir gün onun yanındaki aliler, bir gün mensupları olan aliler diyorlar ki sizin üstadınız yani mürşidiniz olan Seyda-i Tahi yirmi altı tane yirmi yedi tane bilindiği kadarıyla zata halifelik verdi. Yani birçok halifeleri var. Türkiye'de bu memleketin her tarafına gönderdiği halifeleri var. Fakat siz kaç yıldır hiç kimseye halifelik vermiyorsunuz. Bunun hikmeti nedir? Yani sizin şeyhiniz Seyda birçok zata halifelik verdiği halde siz şimdiye kadar hiç kimseye halifelik vermediniz. Şeyh Fethullah Kaddesallahu aleyhi ben diyor öyle birine halifelik vereceğim ki diyor. Öyle birine izin vereceğim ki Seyda'nın bütün halifelerine bedel olacak. Ben de dahil.
Allah Allah.
Bir müddet sonra hakikaten Hazret Şeyh Muhammed Diyauddin Kuddise Sirruhu halifelik alıyor, izin alıyor ve irşat vazifelerine, vazifesine başlıyor. Bir gün Hazret Kaddesallahu tabii Osmanlı çok kötü bir durumda. Ordu dağılmış o dönemde. Birçok savaşlardan çıkılmış, memleket perişan bir halde, devlet sahipsiz, halk sahipsiz, düzen yok doğru dürüst. Hazret Kaddesallahu aleyhi bir gün Veysel Karani'ye geliyor. İrşad için gezerken Veysel Karani Hazretleri'nin türbesinin olduğu yere geliyor. Yanında da Hazret'in çok sevdiği kardeşi Muhammed Said var. Kardeşlerinden bir tanesinin ismi Muhammed Said'dir. Kardeşiyle beraber geliyor. Geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Veysel Karani Hazretleri'nin kabrini ziyaret ediyorlar. Veysel Karani Hazretleri'nin şu anda da öyledir. Kabrinin etrafı mezarlıktır. Yani orası Veysel Karani Hazretleri'nden sonra çok uzun, yani bin üç yüz bin dört yüz yıllık bir mezarlık orası. Oraya birçok insanlar gömülmüşler. Hazret Veysel Karani Hazretleri'ni ziyaretten sonra mezarlığın içerisinde bir miktar yürüyor ve bir mezarın başında duruyor. İsminde, üzerinde isim, nişane, hiçbir şey olmayan bir kabrin başında duruyor. Kardeşi Muhammed Said de onunla beraber. Epey bir süre duruyor orada, tefekküre dalıyor Hazret. Gözlerini yumuyor Kaddesallahu aleyhi. Sonra gözlerini açtığında Muhammed Said diyor ki efendim diyor, bu kimin mezarıdır diyor. Yani bu kadar burada durdunuz, tefekküre daldınız, dua ettiniz. Hazret Kuddise Sirruhu diyor ki burada hatun bir evliya yatıyor diyor. Nisvan-ı salihinden, saliha hatunlardan birisi yatıyor ve hayatında hiç evlenmemiş diyor. Ahirette kısmetini bekliyor diyor. Öyle bir ifade kullanıyor. Muhammed Said, Hazretin kardeşi Kuddise Sirruhu, diyor ki efendim diyor ben ona talibim diyor.
Ahirette ben ona talibim diyor. Hazret diyor ki Muhammed Said bunun mihri, bu hatunun mihri çok yüksektir diyor. Muhammed Said diyor kurban nedir bunun mihri? Hazret dönüyor Said diyor bunun mihri şehitliktir diyor.
Allah.
Ancak bir insan şehit olursa <laughs> buna, buna talip olabilir diyor. Hazretin kardeşi diyor abi diyor Hazret için kurban diyor ben bu mihri kabul ettim ve buna talibim.
Allah Allah.
Aralarında böyle bir konuşma geçiyor. Bu bir müddet önce, uzun bir müddet önce. Bir gün Hazret Kaddesallahu sırrahul aziz Norşin'de halk geliyor, gidiyor, irşad, Müslümanlar, ilim, ilmi hizmetler yürüyor, talebeler okuturuyor filan. Hazretin iki halifesi vardır ki hayatta oldukları müddetçe hiç Hazretten ayrılmamışlardır. Şeyh Alaaddin ve Şeyh Muhammed Emin. Melai Mezir Şeyh Muhammed Emin. Büyük Molla diye bilinir. Hazretin hocasıymış, sonra ona intisap etmiş, onun halifesi olmuştur. Yani hocasının şeyhi olmuştur sonra Hazret. Bir gün Şeyh Alaaddin ile Melai Mezir, Molla Muhammed Emin divana giriyorlar. Bakıyorlar ki Hazret öyle dolaşıyor divanda. Tek başına böyle düşünceli düşünceli. Şeyh Alaaddin diyor ki efendim sizi düşünceli gördük. Ee, bir şey mi var? Hayırdır diyor. Hazret Kaddesallahu aleyhi diyor ki Alaaddin diyor İnşallah Allah peygamberliğin görevlerinden ve faziletlerinden birini daha bize nasip edecek. Şimdi Hazret hayatı boyunca Kuddise Sirruhu onun için tek şey Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a uymak, mütabaat etmek, onun yolundan gitmek, onun sünnetine uymak, ona Allah'ın nasip ettiği şeylerden kendisine de nasip olması. Mesela bir gece Hazret ben takva yönüne bir iş örnek olsun diye bir gece sohbet ediyormuş. Gecenin yarısında sohbetin ortasında birdenbire kalkıyor, divandan çıkıyor. Gidiyor bir müddet sonra geri geliyor. Oturuyor, tekrar sohbete devam ediyor. Şeyh Alaaddin diyor kurban gittiniz bir yere, geldiniz ama şimdi çok sevinçli görüyorum. Bir, bu sevincinizin sebebi nedir diyor. Hazret diyor dönüyor Alaaddin diyor ben mümkün mertebe her bir sünneti Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ait duyduğumuz her şeyi hayatında bir kere bile olsa yerine getirmeye çalıştım. Bir sünnet vardı ki işlerimin yoğunluğundan dolayı bugüne kadar yerine getirmemiştim. Ama bu gece elhamdülillah bir, bir fırsat buldum, gittim, o sünneti yerine getirdim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı bir şeyi yapmaya muvaffak oldum. Sevincim ondandır.
Allah.
Şeyh Alaaddin şaşırıyor Kuddise Sirruhu. Diyor ki efendim nedir? Hayırdır? Diyor kitaplarda okuyoruz Alaaddin diyor.
Biliyorsun Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'de bazen gece yarısı kalkar gider Fatıma'nın evine Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in üzerlerini örtermiş. Ben de bu gece fırsat buldum gittim. İki tane torunumun üzerini örttüm ve geldim. Benim sevincim olmadı. Yani böyle bir insan Hazret.
Allah.
Bu, bu, bu çok basit bir örnek. Şaşırıyorlar. Yani peygamberlik vazifelerinden ve faziletlerinden bir tanesi daha bize nasip olacak. Öyle görünüyor Mela deyince Mela-i Mezun'la Şeyh Alaaddin diyorlar kurban nedir?
Allah.
Hangi vazifedir? Diyor inşallah Allah bize cihadı nasip edecek diyor. Hiçbir şey yok o zaman. Allah bize cihadı nasip edecek. Ve bunun için çok büyük bir sevinç taşıyor. Cenab-ı Allah bize cihadı nasip edecek. Kardeşler cihat deyince bu yolun mensupları bunu bilin. Bu Nakşibendi yolunun mensupları Müslümanlar arasındaki hiçbir ihtilafta taraf olmamışlardır. Müslümanlar arasındaki hiçbir tarafta silah kullanmamışlardır. Ne cemaatleşme, ne örgütleşme, ne şu, ne bu, ne bir, bir memleketi, bir ülkeyi ele geçirmek vesaire gibi veya siyasete talip olmak anlamında hiçbir zaman cihat lafının arkasına sığınıp başka hülyaların, başka gayelerin peşine gitmemişlerdir. Onların bütün savaşları İslam topraklarına ve İslam ümmetine saldıran, tasallut eden gayrimüslimlerle olan savaşlardır. Onların girdikleri, müdahil oldukları bütün savaşlar budur. Yani bugün işte maalesef bunun buna uymayan birçok değil mi? Cemaat görüntülü, kendilerini İslamcı diye gösteren, şeriata hizmet ediyor gibi görünen dünya üzerinde birçok ülkede nasıl yine de zararlarının nasıl Müslümanlara dokunduğunu, yine Müslümanların canlarının, mallarının, namuslarının değil mi?
Maalesef.
Kanlarının nasıl heder edildiğini ve maalesef bunun cihat adına yapıldığını, Allah adına yapıldığını hep biz görüyoruz ki bunların hiçbirisinin İslam şeriatıyla alakası yoktur. Bu büyük zatlar, bu saadat-ı kiram ne zaman ki halkın, ümmetin malı, canı, namusu tehlikeye düşmüştür, ne zaman ki İslam toprakları işgale girmiştir, tehlikeye maruz kalmıştır, o zaman ellerinden gelen her şeyi yapmışlardır. Onların cihada bakış açısı, onların cihat anlayışı budur. Hakikaten Hazretin Kuddise Sirruhu Molla Muhammed Emin ve Şeyh Alaaddin Hazretleri'ne söylediği bu söz kısa bir sürede birdenbire hikmeti anlaşılıyor bu sözün. Bir süre sonra duyuyorlar ki Ruslar Hasankale'ye geldi. Şimdi Ruslar Erzurum üzerinden Anadolu topraklarına giriyorlar. Onların Anadolu topraklarına girmesiyle birlikte o güne kadar Milleti Sadıka diye Osmanlı'da bilinen, Osmanlı'nın Milleti Sadıka yani Reaya-i Sadıka, bağlı, dürüst, itaatkar topluluk diye bildikleri Ermeniler içeriden ayaklanıyorlar. Bir anda o Erzurum, Kars, O civarda, Hasankale civarında, Pasinler'de, oralarda bir anda halk bir taraftan Rusların, içeriden de Ermenilerin saldırılarıyla arada kalıyor ve perişan oluyorlar. Ordu yok. Devletin sahip çıkacak bir gücü yok. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar Rus ve Ermenilerin sürgünlerine, şey, süngüleriyle katlediliyorlar. Bir hiç ve hızla ilerliyor Ruslar çünkü karşılarında kimse yok. Rusların böyle hızla kuzeyden yavaş yavaş güneye doğru indiklerini bir dönemde Hazret Kuddise Sirruhu diyor ki derhal bu memlekette, yani Bitlis, Van, Muş, Tatvan o yörelerdeki halkın, yaşlıların, kadınların ve çocukların hemen buradan burayı terk etmelerini emrediyor. Ve Hazret Kuddise Sirruhu birçok değişik yerde olan halifelerinin hepsine haber yolluyor. Herkes eli silah tutan, gücü yeten Müslüman erkekler, herkes bugün İslam'ın günüdür. Bugün Müslümanların canını, namusunu ve toprağını koruma günüdür. Kimin eli silah tutuyorsa mensuplarıyla, talebeleriyle beraber hepsi buraya Norşin'e gelsinler. Seyyid Şeyh Ahmed-i Hazna, Suriye'den ta Hazna'dan müritleriyle, mensuplarıyla, talebeleriyle beraber kalkıyor, Norşin'e geliyor. Seyyid Şeyh Muhammed Selim Kuddise Sirruhu Hezan'dan aynı şekilde. Seyyid Şeyh Mahmud-i Zokey, Şeyh Mahmud-i Karaköy, Hazretin bütün halifeleri, güçleri neye yetiyorsa, ne kadar insan toplayabiliyorsa hepsi geliyorlar. Oranın ileri gelenleri Hazrete gelip danışıyorlar. Bu çocuk, çoluk, yaşlı, kadın, bunlar nereye kadar çekilsinler? Bitlis'le Baykan arasında Delikli Taş diye bir bölge var. Diyor ki Delikli Taş bölgesine kadar çekilsinler yeter. Ruslar inşallah oradan daha aşağı inmeyecek. Ve Hazret Kuddise Sirruhu silahlanan bütün adamlarıyla, müritleriyle, talebeleriyle, yanındaki alimlerle, halifelerle beraber Hasankale'ye doğru yola çıkıyor. Ve orada Ruslarla çatışmaya başlıyorlar. Hasankale'de Rusları durduruyorlar. Çok şiddetli çatışmalara giriyorlar, durduruyorlar. Hazret Kaddesallahu sirrahul aziz diyor ki Allah'a hamd ederim ki Allah topraklarımızı kafirlerin tasallutundan korusun. Ama hepimiz dua edelim ki Cenab-ı Allah bize cihadı nasip etti. Allahu Teala cihadın faziletini bize nasip etti. Birçok cepheler kuruyorlar, cepheler oluşturuyorlar Hazret Kuddise Sirruhu. Halifelerini, efendime söyleyeyim, bu işten anlayan kişileri, askeriye ile ilgili bilgisi olan kişileri değişik bölgelere yerleştiriyor ve orada cephe kuruyorlar. Hem Ermenilerle hem Ruslarla savaşıyorlar. Tabii o günler çok kötü günler. O günleri anlatan ağıtlar var. O günleri yaşayan insanların anlattıkları var. Bir anda halk tamamen savunmasız. Hiçbir şekilde sahip çıkacak hiç kimse yokken o Norşin'den gelen o milis kuvvetleri ve başlarında da Hazret Kuddise Sirruhu bir anda bütün o Erzurum yöresinin Müslümanlarının, halkın bir umudu haline geliyor. Sadece ondan engel oluyorlar. Bu katliamlara, bu cinayetlere, bu rezilliklere, kadınlara tecavüz ediyorlarmış, çocukları öldürüyorlarmış, hamile kadınların karınlarını yarıyorlarmış, yaşları öldürüyorlarmış. Yani zaten erkek kalmamış, gitmiş, zaten asker telef olmuş. Ama bu sivil halka da benzeri görülmemiş bir zulüm. Moskov mezalimi demiyor mu? Halk değil mi? Öyle biliyor. Moskov mezalimi dedikleri olay o işte. Oradan başlıyor ve mümkün mertebe yavaş yavaş güneye doğru ilerlemeye başlıyorlar. Tabi Hazret Kuddise Sirruhu halkı, masum halkı, sivil halkı yani her yerde Rusların ve Ermenilerin elinden kurtarıyorlar. Ama çoğu zaman iki ateş arasında kalıyorlar. Bir tarafta Ruslarla çarpışıyorlar, bir tarafta da Ermenilerle. Ermeniler arkadan vuruyorlar onları. İçeriden hainlik yapıyorlar, içeriden saldırıyorlar. O milleti sadıka, milleti haineye dönüşüyor. O Hasankale Savaşı sırasında. Maalesef böyle bir ihanetle o bölgenin Müslümanları o güne kadar beraber, dostça, barış içinde yaşadıkları Ermenilerin tasallutuna maruz kalıyorlar. Hazret Kaddesallahu Aziz orada o kadar büyük kahramanlıklar gösteriyor ki, Hazret ve mensupları o kadar hızla birçok yerde Müslümanların imdadına, halkın imdadına yetişiyorlar ki, işte Erzurum yöresinin eskileri, ihtiyarları onu Hazreti Nurşin diye biliyorlar. İsmini bile bilmezler. Kim olduğunu, kimin oğlu olduğunu, kimin halifesi olduğunu bile bilmezler. Ama bugün yaşlı, ben birkaç defa denk geldim. Böyle yetmiş seksen yaşın üzerindeki Erzurumlara sorduğum zaman Hazreti Nurşin diyorlar. Hazreti Nurşin. Erzurum şivesiyle Hazreti Nurşin diyorlar. Hazret bir gün Şeyh Masum anlatıyor. Şeyh Masum rahmetullahi aleyh. Bir gün diyor Hazret Kuddise Sirruhu bizi bir yerde diyor pusuya yatırdı. Yani hepimizi diyor, dedi ki şurada yatın, buraya saklanın, böyle bir boğaz, bir vadi gibi bir yere diyor. Hepimizi diyor böyle pusuya yerleştirdi. Burada bekleyin ve hiçbir şekilde yerinizden ayrılmayın dedi. Muhammed Said de diyor bizimle beraber. Hazretin kardeşi. Kuddesallahu aleyhi. Ve karşı buradan askerler gelecek, bazıları gelecek dedi. Onlar ne derlerse desinler dinlemeyin ve hepsini öldürün dedi. Ateş edin onlara. Yani buradan gelecek olan grup ne bağırırsa, buradan gelecek olan birlik hangi sözü söylerse söylesin dinlemeyiniz, hepsini öldürünüz dedi. Sonra diyor Hazret atına bindi, Kaddesallahu aleyhi ve sellem gitti. Yani diğer cepheleri dolaşmaya gitti, diğer cepheleri gezmeye. Şeyh Masum, yani Seyyid Şeyh Masum'un babası Kaddesallahu aleyhi ve sellem Hazret'in yanındaki yardımcısı. Hazret'in bütün her türlü işini, her türlü ihtiyacını gören zat. Diyor ki, şey yaptık, nedir ismi?
Orada pusuya yattık, pusuda bekliyoruz diyor. Hazret Kaddesallahu sırrahul aziz oradan uzaklaşıp gittikten bir müddet sonra Şeyh Masum diyor bekliyoruz gecenin karanlığı karanlık diyor, bir baktık iki yüz üç yüz kişilik bir grup geldi.
Allahu.
Diyor geldiler tam böyle silahlarımızın menziline, yani tüfeklerimizin menziline girdiler. Diyor emir verdik, ateş ettik diyor. Onlara ateş ettik. Daha tabi o zamanki tüfekler doldurmalı, boşaltma tüfekler filan. Daha bir iki mermi atmamışız diyor, birdenbire o topluluk başladı tekbir getirmeye.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, biz Müslümanız, yapmayın, bizi öldürmeyin filan.
Allah. Allah Allah Allah.
Diyor bizim adamlarımızın hepsi tereddüt ettiler.
Allah Allah.
Diyor dediler ki kardeşlerimizi öldürüyoruz, yani din kardeşlerimizi öldürüyoruz, durun. Evet. Salavat-ı şerife getiriyorlar, ezan okuyorlar, salavatlar, tekbirler filan. Şeyh Masum diyor ki herkes silahı bıraktı. Biz yanlışlıkla kendi insanımızı, kardeşlerimizi vuruyoruz diye. Şeyh Masum diyor bağırdım, diyor dedim ki ateş edin, dinlemeyin. Hazret bize emretti, dedi ki o gelecek olanlar ne derlerse desinlerse ateş edin.
Evet.
Bunlar silahları bırakıyorlar, diyorlar ki yok biz kardeşlerimizi vuramayız. Bunlar Müslümandır bizim gibi.
Allah.
Biz Müslümana silah sıkmayız diyorlar. Yerlerden, yerlerinden çıkar çıkmaz onların hepsi Ermeniler tabii.
Ya. Tabii evet.
Hepsi. Hepsi. Onlar tekbir de biliyor, ezan da biliyor, <laughs> salavat-ı şerif biliyorlar.
Tabii tabii tabii.
Birdenbire başlıyorlar bu sefer Müslümanları öldürmeye.
Hile yapmış. Ya.
Şeyh Masum diyor ki bir anda diyor bütün arkadaşlarımızı teker teker kaybetmeye başladık.
Ya.
Tam o sırada diyor bir baktım diyor Muhammed Said vuruldu. Hazretin kardeşi.
Hmm.
Sohbetin başında bahsettiğim kardeşi. Diyor dedim ki hemen cenazeyi alalım diyor. Yani geri çekilmek zorundayız. Çünkü çok şiddetli bir şekilde bize ateş ediyorlar. Geri çekilmek zorundayız diyor hemen. Muhammed Said'i iki üç kişi kucakladık. Hem diyor ateş ediyoruz. Yani hem kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz, korumaya. Hem de böyle bir güvenli bir yere böyle bir sipere filan çekilmeye çalışıyoruz diyor. Baktık diyor Muhammed Said'in cenazesi bizi şey yapıyor. Yavaşlatıyor. Yani geri çekilmemizi zorlaştırıyor.
Allah.
Diyor dedi ki bırakalım. Sonra gelir alırız yani. Çatışma bitsin, ortalık düzeldikten sonra cenazeyi yere bıraktık diyor. Birdenbire bir baktım diyor Şeyh Masum anlatıyor. Diyor baktım Muhammed Said'in kaşları çatıldı.
Allahu Ekber.
Kaşları çatılınca diyor dedim ki yok. Hepimizin ölümüne bile sebep olsa, mal olsa biz onu götüreceğiz. Moskofların eline onun cenazesini teslim etmeyeceğiz. Hmm. Muhammed Said'in cenazesini sırtlanıyorlar. Efendime söyleyeyim, geliyorlar belli bir yere, bir kayalık bir yere, orada mevzileniyorlar. O Ermenileri geri püskürtüyorlar. Onlar Ermenilermiş hepsi. O bölgenin halkı olan Ermenilermiş.
Tuzak kurmuşlar Allah.
Neyse. Yani kandırmışlardı maalesef, böyle bir zarar veriyorlar. Şeyh Masum diyor neyse şeyleri, Ermenileri püskürttük diyor. Geri çekilmek zorunda kaldılar diyor. Biz böyle kendimizi güvenli bir yere aldık filan. Bir müddet sonra diyor Hazret geldi. Diyor baktık at sırtında geldi Hazret.
Hmm.
Yanında adamlarıyla beraber kadınsı diyor. Ben hemen koştum. Atın üzengisini tuttum. Diyor bana baktı. Masum dedi, Muhammed Said vuruldu mu dedi.
Hmm.
Diyor böyle durdum, evet efendim dedim. Diyor dedi yarası önden mi arkadan mı dedi. Hazrete bakın ne kadar büyük bir insan.
Tabii.
Öz kardeşi, canı, ciğeri. İlk sorduğu şey o diyor. Kurşun yarası önden mi arkadan mı? Diyor dedim kurban vallahi bilmiyorum. Yani dikkat etmedim o ana. Hemen diyor Hazret atından atladı, elinde tüfeğiyle diyor. Koştu geldi diyor, kardeşini çevirdi diyor, baktı bütün kurşunlar şeyden girmiş.
Evet.
Önden girmiş. Diyor dedi elhamdülillah Seyda-i Tahi'nin ailesinin bir şehidi var.
Hmm.
Allahu Teala'ya hamdolsun ki bütün o kurşunlar önden gelmiş. Eğer arkadan yeseydi o kurşunları diyecektim acaba düşmandan kaçarken mi vuruldu? Demek ki elhamdülillah kaçarken değil çarpışırken şehit olmuştu. Ve diyor dedi Rabbimize hamdolsun ki şehidimiz vardı.
Hmm.
Ne bir ağlamak, ne bir üzüntü, ne bir keder hiç yok. Savaş tabii devam ediyor. Ondan sonra bütün şey ve Muhammed Said'i götürüyorlar. Şey, cenazesini zaten. Ondan sonra Hazret bir gün Kaddesallahu aleyhi böyle Ruslarla Ermenilerin toplanıp topluca bir saldırı hazırlığında olduklarını. Tabii Hazret o zaman hem Ermeniler tarafından hem de Ruslar tarafından çok iyi tanınıyor o savaş sürecinde ve ondan çok korkuyorlar. Çünkü onun bulunduğu her yerde bunlar hezimete uğruyorlar, kaybediyorlar.
Evet.
Çok büyük kayıp veriyorlar. Bunun üzerine Ruslarla Ermeniler anlaşıyorlar. Diyorlar ki yani onun merkez karargahına, merkez olarak bulunduğu yere büyük bir hücum yapalım ve orada ondan kurtulalım. Bu onların başıdır diyorlar. Eğer biz onu öldürürsek, onu ortadan kaldırırsak bunların hepsini yeneriz diyorlar. Ondan sonra çok bir böyle dört bir yandan Hazret Kaddesallahu aleyhi ve Şeyh Masum anlatıyor. Hazret'in, Şeyh Masum'un o en seçkin halifelerin falan bulunduğu yere Ruslarla Ermeniler çok yoğun bir şekilde bomba ve şarapnellerle şey yapıyorlar, saldırıyorlar. Yani hem tüfekler ama tüfeklerin yanında şeyler dağıtıyorlar, nedir ismi? El bombaları, işte şarap şeyler, ne bileyim. Şarapnel mi diyorlar, ne diyorlar tam bilmiyorum filan. Hazret onlar çatışma esnasında bir bomba atıyorlar, bomba geliyor Hazret'in Kaddesallahu tam ayaklarının dibine düşüyor.
Allah.
Tabi Hazret de uzanmış ateş ediyor. O sırada fark etmiyorlar o bombayı. Bomba bir anda bir patlıyor, Hazret'in sağ kolu parçalanıyor.
Allah.
Yani parçalanıyor, Hazret bayılıyor o anda. O bombanın da tesiri falan. Bir bakıyorlar kol yarıya kadar zaten parçalanmış, gitmiş. Ee, burada da işte kolunun bir kısmı hala vücuduna yapışıyor. Hemen Hazreti alıyorlar, Kaddesallahu sedyeyle da oradan uzaklaştırıyorlar. Bitlis'in askeri hastanesine getiriyorlar.
Hastane.
Yani orada bir askeri sahra hastanesi kurulmuş demek. Getiriyorlar, doktorlar bakıyorlar, diyorlar ki hemen kolunu kesmek lazım diyorlar Hazreti.
Çünkü biz eğer bu kolu kesmezsek gangren olur, Allah korusun hayatını kaybeder filan. Sonra Hazreti o sırada kendine geliyor. Hazreti böyle Kuddise Sirruhu ameliyathane gibi bir yere alıyorlar böyle. Uzatıyorlar filan. Şey, ayık yani Hazreti. Tabi o zaman imkan yok, morfin yok, yani bayıltma, narkoz filan şey yok. Demek belki o kısmı bir şekilde uyuşturuyorlarsa neyse. Şeyh Alaaddin ve Melay Mezun Hazretin başucundalar. Anlasın diyorlar ki doktorlar başladılar Hazretin kolunu kesmeye. Yani yavaş yavaş omuz başından Hazretin sağ kolunu Kuddise keser derken Hazret uzandığı yerden bakıyor. Melay Mezin'le Şeyh Alaaddin ağlıyorlar. Diyor Mela Alaaddin diyor. Neye ağlıyorsunuz diyor. Diyorlar kurban Hazretin koluna, eline ağlıyor yani kolu kesiyor onun için filan. Ağlamayın diyor. Bu el çok öpüldü diyor. Kesilmeyi çoktan hak etti.
Evet ya.
Ne kadar, ne kadar narin ve nazik bir büyüklük. Tevazuuna bakın, büyüklüğüne bakın. Diyor ki bu el çok öpüldü, kesilmeyi çoktan hak etti.
Hakikaten.
Hazretin kolunu tamamen keserler. Kaddesallahu aziz. Bitlis'te şehrin ortasında Şefatullah Verkansi Hazretleri'nin mezarı vardır. Hazretin şeyhi Şefatullah Verkansi Bitlis şehir merkezindedir. Orada gömülüdür. Bu mezarın yanında Şefatullah Kuddise Sirru'nun mezarının yanında böyle küçük bir mezar vardır. Ufacık bir mezar. O mezarda Hazretin o kolu gömülüdür.
Allah Allah.
Hatta derler ki tarikat için aldığı kolunu götürdü şeyhine teslim etti derler. Öyle bir, bir hikmet, bir incelik, böyle bir şeyle ifade ederler.
Kola bedel ya.
Allahu Teala ihtiyaç olduğunda bize de o cesareti, o şecaati nasip etsin.
Amin.
Cenab-ı Allah ümmetin ihtiyacı hasıl olduğunda Allahu Teala o ruh ile ümmetin müdafası için Müslüman olarak hepimize üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmeyi nasip etsin.
Amin.
Cenab-ı Allah Hazret Kaddesallahu aleyhi, onun mürşitlik yönünden, onun yaptığı büyük irşattan, bunların hiçbirinden bahsetmedik. O çok uzun saatlerce belki anlatsak Şeyh Muhammed Diyauddin'i, Hazreti Sani'yi, yani Hazreti Nurşin'i Kuddise Sirruhu anlatmaktan, ifade etmekten aciz kalırız. Ama inşallah, ama çok ilginçtir. Mesela tabii birçok adamlarını dağıtıyor, gönderiyor. O savaş esnasında değişik cephelerde falan şey yaptırıyor, savaştırıyor. Bir, bir mensubu bir tek şeyini söyleyeyim size. Hazretin bir tek cümlesini ki anlayın bu yol ne kadar büyük bir yol.
Evet.
Bir yıl ondan uzak kalıyor. Onun o saliki, yani yanında tasavvufi eğitim. Bir yıl boyunca Hazretle karşılaşmıyorlar. Ayrı bir yerde savaştığı için.
Bir yıl sonra karşılaşıyorlar. Geliyor Hazreti ziyaret ediyor Kuddise Sirruhu. Savaş, muhaceret, yokluk, kıtlık, açlık, tam böyle bir her tarafı perişanlıkla kurulduğu bir dönem. Böyle konuşurken Hazret Kuddise Sirruhu diyor ki Mela diyor o mensubuna. Hoca diyor, hocaymış, mollaymış herhalde. Bu bir sene içerisinde diyor hiç hatmelerini kaçırdın mı diyor. O saliki diyor ki efendim diyor iki defa hatmemi kaçırdım. Çok büyük zarar etmişsin diyor Hazret. Çok büyük zarar etmişsin. O savaşın içerisinde bile Şeyh Muhammed Diyauddin Kuddise Sirruhu Hazret ne evladını, ne ezkarını, ne amelini, ne hatmesini hiçbirini hiçbir tek gün bile aksatmamıştır. Hem cihadını hem amelini aynı şekilde devam ettirmiş. Allah-u Teala onlardaki aklı bize nasip etsin. Cenab-ı Allah onların anlayışını bize nasip etsin. Allah-u Teala onların kıymetini bilmeyi hepimize nasip etsin inşallah.